Benimsenmiştir. Üretimin değil, satışın artık işletmeler için önemli bir sorun haline dönüştüğü dönemde geçerlilik kazanmıştır. Üretim ve mamule yönelik pazarlama anlayışlarında işletme yönetimi üretim fonksiyonu üzerinde yoğunlaşmaktadır. Bu yapıda olan işletmeler üretimde verimliliği artırmalarına ve uygun özelliklerde ürün üretmelerine karşın zamanla aşırı stoklarla karşılaşınca çözüm yolu olarak müşterileri satın almak için ikna etme ve bunun için de çaba gösterme gerekliliğini yaşamışlardır. Bu nedenle işletme farklı satış tekniklerini kullanmak suretiyle talebi arttırmaya çalışır. Reklam, satış geliştirme araçları ve kişisel satış ürün farklılığını ve markayı vurgulamak için artan oranda kullanılır. Satışa yönelik pazarlama anlayışı, müşterilerin pasif olduğu ve işletme onun ilgisini çekmek için yeterince çaba göstermedikçe müşterinin herhangi bir satın almada bulunmayacağını varsayar. Satışa yönelik pazarlama anlayışını benimseyen bir işletme, kısa dönemli satış miktarını ve satış sürecinde de müşterileri sadece bireyler olarak ele alır. Buna karşılık modern pazarlama anlayışını benimseyen işletmeler, stratejik pazarlama planlamasını, müşterileri ve işletme fonksiyonları ile bunlar arasındaki ilişkileri dikkate alır. Tüm bunları yaparken müşteri tatmini odaklı çalışır. Satış anlayışı ile ilgili özellikleri birkaç başlık altında toplarsak, bu anlayışta işletmenin temel görevi yeterli ölçüde satışı sağlamaktır. Tüketiciler olağan koşullarda kendiliğinden yeterli ölçüde mal satın almazlar.